Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Survivor'a konu olmuş bir olay hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce bildiğiniz gibi Survivor'da şampiyonluk yarışı aslında artık yavaş yavaş son bulmaya başladı. Sizler kimin şampiyon olmasını istiyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Çünkü bu yorumları şampiyon açıklandıktan sonra sizlere bir video haline getirip oradaki yorumlardan kim ne demiş o zaman görmüş olacağız. Eğlenceli bir video çıkacaktır. Ayrıca videomuzun like butonuna yani beğenme butonuna tıklayarak da sayımızı göstermeyi unutmayalım ve bizlere olan desteğinizi de bu şekilde iletmiş olursunuz. Videomuza geçecek olursak tabii ki Ardahan'ın da gitmesiyle artık adada biraz daha işler ciddi bir boyuta taşındı. Hem sessiz hem sakin olan hem de bütün olayların içinde olan insanların elendiğini görüyoruz. Yani artık kimsenin bir güvencesi ve garantisi kalmamış durumda ve olaylar da tabii ki gittikçe kızışıyor. Öncelikle bu olaylardan sonra tabii ki Ardahan'la ilgili de yeni bir gelişme yaşandığı söylenmiş. Acun Ilıcalı zaten giderken ona olan sevgisini aktarmıştı ve çok temiz ve içten bir insan olduğunu söylemişti. Bu tip insanları da tabii ki arkasında her zaman durduğunu biliyoruz ve yine aynısını yaptı. Survivor'da ya da başka bir yerde görmek şartıyla onun hayatına dokunacak bir teklifle geldiğini ve teklifi de tabii ki Ardahan'ın kabul ettiğini söylemiş. Ailesiyle ilgilendikten ve dinlendikten sonra ya tekrardan Survivor'ın bir bölümünde sunucu ya da farklı bir alanda gelecek ya Survivor'ın panorama programlarından birine yerleştirilecek ya da Acun Medya ekibinde daha farklı bir işle ödüllendirileceği söylenmiş. Tabii ki bizleri de çok mutlu etti bu haber. Süreci takip edeceğiz. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.